Diyetisyenler hani burada şunu yapıyorlar. Sonuçta o işi okuyan insanlar.
Ne okudun sen bu arada üniversite?
Bizzat ben maliye mezunuyum.
Maliye.
Hala.
Bir arkadaşım vardı. Benim babam şöyle mafya böyle mafya. Zaten BluTV'de yayınlanıyor. Ticareti bize dönüyor.
Nedir oğlum?
Oğlum Blue TV'de porno sitesi yani böyle.
Böyle... Hobine eşimle yaşadığım anıların karışması demişsin.
Aa, evet, buraya gelirken de yaşadık.
Karıştırmak mı?
İşte Beşiktaş'a geldik.
Başkasıyla yaşadığını eşinle yaşadığımı sanıyorsun.
Aa.
Evet ya şey eski anılarımı hafızam o konuda çok
Aşkım geçen hafta neydi o ya? Öf böyle.
Açlıktan hatırlamıyoruz ki ama. <laughs>
Sen kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
15. 3 yaşında başladım, evet.
3 yaşında kung fu'ya başladım.
Evet.
Dur, sana göre alem, dur.
Bir şey diyeceğim.
Aferin, biri şampiyon. Hangi oyunda oynadın?
Hangi oyunda?
Sen diyorum hangi oyunda oynadın? Tiyatroda oynamışsın ya, hangi oyunda oynadın?
Ben diyorum hangi oyunda oynadın?
Nasıl yani? Nasıl?